Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Merhaba sevgili konuklar ve dünyanın her yerinden değerli izleyicilerimiz. Günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Halen Eski Ahit'in şiir kitaplarından biri olan Mezmurlar kitabını inceliyoruz. Mezmurlar 126, 127, 128'e ulaştık. Umarım önceki bölümlerde bizimle birlikte çalışmaktan zevk almışsınızdır. Herhangi bir bölümü kaçırdıysanız eğer www.kutsalyazilar.com web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Bölümleri izleyebilir, ailenizin ve arkadaşlarınızın faydalanması için indirebilirsiniz. Başlangıçta stüdyodaki değerli konuğum Rabbin hizmetkarı Yusuf Riyad kardeşe hoş geldiniz diyelim. Yusuf Riyad kardeş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Aramızda görmekten onur duyuyoruz.
Rab sizi kutsasın.
Stüdyodaki değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Yusuf kardeş, Mezmur 126 yükseliş mezmurlarından biridir ve şu sözle başlar. Rab sürgünleri Siyon'a geri getirince rüya gibi geldi bize. Sormak istiyorum, bu mezmur hangi sürgünden bahsediyor bizlere?
Büyük olasılıkla Peygamber Yeremya ve Peygamber Daniel'in günlerinde meydana gelen Babil esaretinden bahsediyor. Yeremya bu halkın 70 yıl esaret altında kalacağını ve sonra döneceğini söylemişti. Öyle görünüyor ki yazısı esaretten dönüşte bağlantılıydı. Bu yüzden Rab sürgünleri Siyon'a geri getirince rüya gibi geldi bize diyor.
Kutsal kitabın esaret kelimesinin ne anlama geldiğini anlayabilmemiz için lütfen bize sürgün nedeni hakkında fikir verin.
Tabii Babil sürgünü Yahuda'nın kötü krallarının günlerinde Rabbin halka karşı büyük sabrından sonra gerçekleşmiştir.
Dindar Kral Hizkiya ve Kral Yoşeya dışında Yahuda krallarının çoğunun genel olarak kötü olduğunu biliyoruz. Bunun dışında kalanlarsa oldukça kötüydü ve Rab onlara katlandı ama elbette Tanrı'nın tahammülü ne olursa olsun bir sınırı var. Rab onları uyarmıştı ve bu Yeremya kitabında açıktır. Rabbin tahammülüne rağmen onlara ne acıması ne de merhameti olmayan Nebukadnezar'ı göndermek zorunda kaldı ve bu gerçekten oldu. Ve Ağıtlar adında da bir kitap var. Yazılarının Babil esaretiyle ve Nebukadnezar'ın Rabbin sözlerine uymayı reddeden bu ulusun erkeklerine, kadınlarına, yaşlılarına ve çocuklarına yaptığı zulümlerle bağlantılıydı. Fakat Rab'be hamdolsun gazapta merhameti hatırladığı için esaretin sonsuza kadar sürmesine izin vermemiş, ancak 70 yıllık bir süre belirlemiştir. Ve de esaretten döndükten sonra burada rüya gibi geldi bize dediklerinde inanamıyor gibiydi.
Böylece Rabbin sözleri gerçekleştiğinde halk Rabbin sözlerine göre sürgünden döndü. Öyle değil mi?
Doğru.
Ve burada bu halini şu sözlerle anlatmıştır. Ağzımız gülüşlerle, dilimiz sevinç çığlıklarıyla doldu. Rab onlar için büyük işler yaptı diye konuşuldu uluslar arasında. Rab bizim için büyük işler yaptı. Sevinç doldu içimiz.
Evet.
Yusuf kardeş, bize sürgünden dönenlerin sevincini ve atalarının topraklarına duydukları özlemi anlatın.
İnsan esaret altındayken şüphesiz çok aşağılanır. Genel olarak bir kişi esir alınıp evinden atıldığında bu kolay bir iş değildir. Ve bu halkta babalarının ve dedelerinin topraklarını Rabbin içinde oturduğu ve adını koymak için seçtiği kutsal toprakları fena halde özlüyorlardı. Ama günahları sonucunda onlar ortadan kaldırıldılar. Memleketlerinden çıkıp sonra geri döndükleri zaman onlar hakkında şöyle diyor: ağzımız gülüşlerle, dilimiz sevinç çığlıklarıyla doldu. Kahkahalarla ifade edilen büyük sevinç ve kutsal yazı şöyle der: sevinçli mi? İlahi söylesin. Böylece sevinçlerini ilahi söyleyerek ifade ettiler. Bununla da kalmayıp Yahudi olmayanlar da Rab onlar için büyük işler yaptı diyerek tanıklık ettiler. Ve onlar da bu sözleri tekrarlayıp dediler ki Rab bizim için büyük işler yaptı, sevinç doldu içimiz. Biri demişti ki, eğer bu halk memleketlerine, dünyevi şehirlerine döndüklerinde böyle sevindilerse o zaman yeryüzündeki Yeruşalim'e değil, göğe, göksel Yeruşalim'e varacağımız zaman bizim sevincimiz nasıl olacak? Evimize sonsuz ihtişamla ulaştığımızda ne kadar sevinçli olacağız?
Sevineceğiz ve kimse sevincimizi bizden almayacak.
Evet, sevineceğiz, doğru.
5. ayet. Gözyaşları içinde ekenler sevinç çığlıklarıyla biçecek.
Ağlayarak tohum çuvalını taşıyıp dolaşan, sevinç çığlıkları atarak demetlerle dönecek diyor. Bu ayette kimin hakkında konuşuluyor?
5. ayeti genel bir ilke olarak kabul edebilirim. Diyor ki, gözyaşları içinde ekenler sevinç çığlıklarıyla biçecek. Sanki başlangıcın biçmek değil ekmek olduğunu söylemek istiyormuş gibi. Ve ekim kolay değil. Ekim burada söylendiği gibi fedakarlık, acı ve gözyaşı içerir. Ama bu ekimi hasat takip edecektir.
Biçecekler.
Sevinçle biçilecek. Yeşaya 9. bölüm 3. ayette der ki, ekin biçenlerin neşelendiği ve tarım ortamında olduğumuz için hasat mevsiminin çiftçi için ne kadar keyifli olduğunu biliyoruz. Ama daha sonra 6. ayette mutlak olarak en büyük çiftçi ve en çok ağlayan gibi görünen belirli bir kişiyi belirtir. Ağlayarak tohum çuvalını taşıyıp dolaşan, sevinç çığlıkları atarak demetlerle dönecek. O, Matta 13'te kendisi hakkında şunları söyleyen Rab İsa Mesih'tir. Ekincinin biri tohum ekmeye çıktı. Hiç kimse onun kadar gözyaşı dökmedi. O burada bizim dünyamızdayken ağladı. Fakat çok yakında bu dönem sona erecek. Canını feda ettiği için gördükleriyle hoşnut olacak.
Çok güzel sözler. Özellikle İncil'in Matta 13'te Mesih hakkında söylediği o ekmek için dışarı çıkan ekincidir.
Doğru. Evet.
Evet, bir ara verip ardından çalışmamıza devam edeceğiz.
Evet.
Sevgili izleyicilerimiz, aradan sonra buluşalım. Herhangi bir sorunuz veya yorumunuz varsa bize iletmenizi rica ederim. Size memnuniyetle yardımcı olmaya ve sorularınızı cevaplamaya çalışacağız. Aradan sonra görüşmek dileğiyle. Esirlerin sürgünden Yeruşalim'e dönüşü büyüklüğü nedeniyle hayal gücüne daha yakın görünüyordu. Bu yüzden onlar için inanamadıkları bir rüya gibiydi. Rüya gibi geldi bize dediler. Babil esaretinden sonra topraklarına dönen eski halkların kalıntıları onlar için özel ve derin anlamlar taşıdığı için bu mezmurdan sıkılmazlar ve şimdi tüm dünyaya Rabbin sadakatini ve merhametini anlatmak isterler.
Sevgili izleyiciler, Mezmurlar kitabını incelemeye devam etmek için geri döndük. Yusuf kardeş, 127. mezmura geçelim. Süleyman'ın haç ilahisi. Evi Rab yapmazsa yapıcılar boşuna didinir. Kenti Rab korumazsa bekçi boşuna bekler diyor. Evet Yusuf kardeş, bu mezmur için bir başlık verin.
Bu mezmur hakkında şunu söyleyebilirim. Tanrı her şeyin temelidir.
Tanrı her şeyin temelidir.
Evet, Rab her şeyin temelinde değilse o zaman evi inşa etmek ve kenti korumak boşuna. Çalışmak zorunda olmam anlamında tabii ki Rab bize tembel olun, çalışmayın demiyor ama ben Tanrı'yı ön plana koymadıysam bütün hareketlerim boşa gidiyor ve bu bana İsa'nın Yuhanna 15'teki havarilere söylemiş olduğu ayeti hatırlatmakta. Bensiz hiçbir şey yapamazsınız diyor havarilere.
Bu nedenle bu mezmurda boşuna sözü çok defa tekrarlanıyor.
Evet, doğru.
Temel olarak Rab olmadan her iş boşunadır, değil mi?
Kesinlikle.
İzninizle konuklarımızdan bir soru alacağız şimdi Yusuf kardeş.
Mezmur 126 ayet 4'te diyor ki, Ya Rab eski gönencemize kavuştur bizi. Negev'de suya kavuşan vadiler gibi. Bu ayeti açıklar mısınız?
Mezmur 126'nın 4. ayetini açıklar mısınız?
Rabbin Siyon'un tutsaklığından çıkardığını söyledikten sonra tüm tutsakların geri dönmediğini hatırladı. İlk etapta dönenlerin 40 binden biraz fazla olduğunu hatırlıyoruz. Peki geri kalanlar neredeydi? Aslında çok sayıda insan Babil'deydi. Orada kalmıştı. Asur'da esir düşen 10 kabileyi de unutmamamız gerekiyor. Bu yüzden dua eder. Ya Rab, eski gönencimize kavuştur bizi, Negev'de suya kavuşan vadiler gibi. Gözyaşları içinde ekenler sevinç çığlıklarıyla biçecek. Ağlayarak tohum çuvalını taşıyıp dolaşan, sevinç çığlıkları atarak demetlerle dönecek. Hala geri dönmeyen tutsakların geri kalanını geri getir ama yaz gelince onlar kuruyacak.
Yani tutsakların geri kalanını döndürmek için bir dua.
Tabii.
Başka sorusu olan var mı?
Mezmur 127'de 2. ayet der ki, boşuna erken kalkıp geç yatıyorsunuz. Ey zahmetle kazanılan ekmeği yiyenler, Rab sevdiklerinin rahat uyumasını sağlar. Bu ayette ne demek istiyor?
Açıklar mısınız? Rab dilediğini dilediğine, dilediği zaman verdiğine göre uyumaya ve rahatlamaya bir davet midir bu?
Böyle anlaşılabilir ve bu güzel bir anlamdır çünkü kişisel olarak Allah'ın insanlara en büyük hediyelerinden birinin yorgunluktan sonra uyumak olduğunu düşünüyorum. Birçok insan uykusuzluk çektiği için ilaç kullanır. Bu yüzden Rab size uyku verdiğinde sabah uyandığınızda ona şükretmeyi unutmayın.
Rahat bir uyku verir.
Rahatlatıcı uyku. Yatar uyurum, uyanır kalkarım, Rab destektir bana.
Ama güzel bir anlamı olan başka bir şekilde de okunabilir. Rab sevdiklerinin rahat uyumasını sağlar. Ve hatırlarsak bu mezmur Süleyman tarafından yazılmıştır. Ve 1. Krallar bölüm 3'te Süleyman'ın kendisine Tanrı'nın en büyük hediyelerini uyurken verdiğini hatırlıyoruz. Rab ona bir rüyada göründü ve şöyle dedi: Sana ne vermemi istersin? Zenginlik. Zenginlik, prestij ya da onur değil, aksine bilgelik istedi. Bu isteği Rabbi hoşnut etti ve ona dedi ki, adil bir yönetim için bilgelik istedin, istediğini yerine getireceğim ve istemediğin şeyi de vereceğim. Zenginlik, onur, büyüklük ve güç. Böylece Süleyman hediyeleri uyurken almış oldu ve bence bu bize Tanrı'nın bize verdiği en büyük armağanların bize onları hak ettiğimiz için verilmediğini gösteriyor. Tanrı İbrahim'e söz verdiğinde İbrahim uyuyordu.
Derin uykudaydı.
Evet ve Süleyman'ı kutsadığında uyuyordu ve bu Tanrı'nın bizim almaktan zevk alacağımızdan daha fazlasını vermekten sevinç duyduğu anlamına gelir.
Ve Havva'yı Adem'e verdiğinde Adem de uyuyordu.
Evet, Adem de uyuyordu.
Evet, erken kalkanlarla geç yatanlar arasında bize bir benzetme yapmış.
Evet. Doğru.
Zahmetle kazanılan ekmeği yediler. Rabbe güvenen, Rabbi yaşamının temeli yapanlara Rab uykuda yorulmadan verir.
Uyurken, doğru.
Yusuf kardeş çocuklar hakkında şunları söyledi. Çocuklar Rabbin verdiği bir armağandır. Rahmin ürünü bir ödüldür. Yiğidin elinde nasılsa oklar, öyledir gençlikte doğan çocuklar.
Evet.
Ne mutlu ok kılıfı olanlarla dolu insana. Kent kapısında hasımlarıyla tartışırken utanç duymayacaklar. Rabbim bize çocuklar vererek bereketlemesinin amacı nedir peki?
Aslında bu büyük bir berekettir. Çocuklar Rabbin verdiği bir armağandır diyor. Tanrı'nın hediyesi anlamına gelir. Esav, Yakup'la yanındakileri görünce kim bu yanındakiler diye sordu. Yakup, Tanrı'nın kuluna lütfettiği çocuklar dedi. Dolayısıyla bu Tanrı'nın büyük bir armağanıdır. Rahmin ürünü bir ödüldür. Kişi Rab'den korktuğunda Rab eski ahitte iyi ve kutsanmış bir zürriyet vereceğini vaat etmiştir. Bu nedenle yiğidin elinde nasılsa oklar, öyledir gençlikte doğan çocuklar der. Yani kişi savaşçıdır. Ama savaşçının okları yoksa gücünün ne faydası vardır? Oklar onun gençliğinde doğmuş çocuklarıdır. Gençlik çocukları, kişinin kendi gençliğinde doğanlar demektir.
Onun gücüdür.
Evet, insanın gençlik yıllarında doğan çocuklarının bir savaşçının elindeki oklar gibi olduğunu söylüyor.
Kent kapısında hasımlarıyla tartışırken utanç duymayacaklar. Yani güç veriyorlar. Elbette kendimize gelince nimetlerimiz manevidir. Çocuklarımızın Rabbin yüceliği ve Rabbin halkının yararına olması çok önemlidir. Bu çok büyük bir nimettir.
Kutsal kitap bize bazı topluluklardaki insanların düşündüğü gibi çocuklarımızın bize sadece güç ve onur vermek için verildiğini öğretmiyor. Ancak Rab bize Rabbin işini yapabilmemiz ve tanıklığı genişletmemiz için çocuklar veriyor.
Evet.
Çocuklarımız ve kendimiz aracılığıyla ve çocuklarımızın ardışık nesilleri aracılığıyla yeryüzünde tanıklığı taşıyabilmemiz için veriyor.
Doğru. Doğru. Evet.
Bir ara verip tekrar Mezmur 128'i çalışmak için geri dönelim. Sevgili izleyicilerimiz, aradan sonra tekrar buluşmak dileğiyle. Sevgili izleyiciler, Mezmurlar kitabını, özellikle de Mezmur 128'i incelemeye devam etmek için sizlerleyiz. Yusuf kardeş, 128. Mezmurun adı nedir?
Adının şu olduğunu söyleyebilirim. Mutlu ev ve bu mutlu ev tanrısal adamla bağlantılıdır. Mutluluk para toplamak değildir. Tanrısal kişi mutlu olandır. Ne mutlu Rab'den korkana, onun yolunda yürüyene, emeğinin ürününü yiyeceksin, mutlu ve başarılı olacaksın.
Mutlu evden bahsettiniz. Bazı programlarda, hatta kitaplarda, seminerlerde ve konferanslarda sıklıkla duyarız. Ev ve ev halkının nasıl mutlu olabileceği konusunu yani. Aile hakkında özel incelemeleri olan kişiler var.
Doğru.
Kutsal kitap mutlu evin temelleri hakkında ne söyler? Bir ev nasıl mutlu olabilir?
Mutlu ev önce tanrısal adamla başlar. Adam inanlı olduğunda Rab onu çok önemli iki şeyle ödüllendirir. Onsuz bir ev olmaz. Evdeki en önemli şey kadındır. Eşin evinde verimli bir asma gibi olacak. Ve çocuklar, çocukların zeytin filizleri gibi sofranın çevresinde. Ve bence bu benzetmeler sadece estetik tasvirler değildir. Asmanın görüntüsü rahatlatıcıdır fakat daha da derin bir anlamı olduğunu düşünmekteyim. Yani,
Nedir anlamı?
bakın, Hakimler kitabının 9. bölümünde asmanın Tanrı'yı ve insanları neşelendirdiğini okuyoruz. Yani, tanrısal eş, tanrısal adamın karısı. Önce evin neresine baksan onu görürsün. Çünkü o senin evinin tam göbeğinde, her yere yayılmıştır ve onun izleri her yerdedir.
Yayılmıştır.
Evin her yerinde tanrısal eşin izi olur. Bu izler Tanrı'yı neşelendiriyor ve Tanrı'nın insanlarını da neşelendiriyor. 2. Timoteos 5'teki tanrısal kadın hakkında kutsalların ayaklarını yıkadığı ve meshettiği söylenir. Kutsalları tazeledi.
Böylece Tanrı'nın kalbini ve de erkeklerin kalbini sevindirmiş olur. Çocukların zeytin filizleri gibi sofranın çevresinde. Birincisi, evden yabancılaşmazlar. Çocukların babalarına yakın olmaları, aileyle dostluk kurmaları büyük bir nimettir. O yüzden sofranın başında zeytin fidanı gibiler. Zeytin yağ ürettiği için ferahlatır ve aydınlatır. Sanki tanıklıktan bahsediyor. Evinizde harika bir tanıklık varsa sadece eşiniz, Rabbi ve insanları teselli etmez. Çocuklarınız da tanıklığın uzantısı olur. Çünkü onlar sofranızın etrafında bulunan zeytin filizleri gibidir.
Aslında koca, karı ve çocuklar hakkında çok güzel bir görüntü olduğunu düşünüyorum.
Evet. Doğru.
Kutsal kitaptaki iki örnekle beni motive etmek veya uyarmak ister misiniz? Mesela iyi bir üne sahip olan şerefli bir ev örneği ve ayrıca karı koca veya arasında kötü ilişkilerin olduğu bir ev örneği açısından hangi örneklerle beni uyarırdınız? Hangi örneklerle beni cesaretlendirmek istersiniz Yusuf kardeş? Bana ne örnek verirdiniz?
Kutsal kitapta iyi ve kötü örnekler de çoktur. Çünkü Tanrı'nın sözü bize öğretmek, bizi cesaretlendirmek ve uyarmak için yazılmıştır. Yani örneğin İbrahim'in evi Tanrı'dan korkan inanlı bir adamın eviydi ve Yusuf'un evi de öyle ve o inançlı bir adam olduğu için bir keresinde kardeşlerine ben Rab'den korkarım dedi. Aslında Yusuf'un ben Rab'den korkarım demesini beklememize gerek yok. Çünkü onun Rab'den korktuğunu hikayesinden biliyoruz. Tanrı ona erdemli bir eş olan Asenat'ı verdi ve buna rağmen onun hakkında çok az şey okuduk. Ama onun için bir bereket olduğu sonucuna varabiliriz. Çünkü onunla evlenip ilk oğlunu doğurduğunda şöyle dedi: Tanrı bana bütün acılarımı ve babamın ailesini unutturdu. Bir eşin kocasına hayatında gördüğü acı ve aşağılanma günlerini unutturması ne kadar harika. 13 yıl köle olarak aşağılandı ama Rab ona bütün sıkıntılarını unutturdu. Sonra çifte meyve anlamına gelen Efraim adını verdiği başka bir oğlu oldu. Yusuf tanrısal bir adam olduğu için karısı da tanrısal bir eşti. Elbette kötü evlerin örnekleri de çoktur. Örneğin Elkana'nın evi var, Peninna adında kötü bir kadınla evliydi. Davut dindar bir adam olmasına rağmen ev hayatında zayıf bir noktası vardı. Çünkü duygularını kontrol edemiyordu. Ve buradan da bir dersimiz var çünkü çocuklarının çoğu kötüydü. Birbirlerini öldürdüler ve kendileri için skandallara neden oldular. Bu yüzden kutsal kitap Bizimle teşvik edici sözlerle ve ayrıca uyarıcı sözlerle konuşur.
Lut'un evinden de uyarıyı almamız gerek. Ve Lut'un karısı eşin evinde verimli bir asma gibi olacak sözünün tersiydi, öyle değil mi?
Kesinlikle. Doğru. Evet. İbrahim'in eviyle Lut'un evi arasında ne büyük bir fark var.
Tamam. İzninizle şimdi konuklarımızdan soru alacağız.
Rab seni Siyon'dan kutsasın, Yeruşalim'in gönencini göresin bütün yaşamın boyunca der. Bunun anlamı nedir?
5. ayeti bize açıklar mısınız?
Yani bu mezmurun bereketle dolu olduğunu fark ederiz. Şöyle başlar: Ne mutlu Rab'den korkana, onun yolunda yürüyene. Ve yine ikinci ayette emeğinin ürününü yiyeceksin, mutlu ve başarılı olacaksın der. Ve karısından ve çocuklarından bahsettikten sonra dördüncü ayette işte Rab'den korkan kişi böyle kutsanacak dedi. Ancak bu inançlı adam sadece eviyle ilgilenmez, Tanrı'nın tüm insanlarıyla ilgilenmek için de daha da ilerler.
Tanrı'nın insanlarıyla.
Bu nedenle 5. ayette şöyle demiştir: Rab seni Siyon'dan kutsasın, Yeruşalim'in gönencini göresin bütün yaşamın boyunca. Tanrı'nın evimi kutsaması iyi, peki ya Tanrı'nın evi ne olacak? Tanrı'nın evi darmadağın olursa mutlu olmayacağım. Evim iyi olmasına ve kendi evimde mutlu olmama rağmen Tanrı'nın halkının durumu üzücü. Bu yüzden Rabbin tanrısallara verdiği bereketler arasında yalnızca kendi evinin değil, aynı zamanda Tanrı'nın halkının da kutsanması vardır. Rab seni Siyon'dan kutsasın, Yeruşalim'in gönencini göresin, bütün yaşamın boyunca. Çocuklarının çocuklarını göresin. İsrail'e esenlik olsun. İnançlı kişi her zaman Tanrı'nın meselelerini ve Tanrı'nın insanlarını önemser.
Böylece buradaki tanrısallık en dar daireden en geniş daireye ilerler.
Doğru.
Bireysel çevre, ardından aile çevresi, ardından daha geniş ulusal çevre.
Evet. Doğru. Evet.
Böylece inançlı adam evini etkiler. Böylece kutsanmış bir evi olur. O zaman Tanrı'ya ait ev toplumu etkiler. Böylece toplum tanrısal bir toplum haline gelir.
Evet. Doğru.
Başka sorunuz var mı?
Mezmurun tamamıyla ilgili bir sorun var. Bugünlerde bazen gerçek tanrısal insanları görüyoruz. Ama bu bereketi hayatlarında görmüyoruz. Evleri o kadar kutsanmış değil ve çocukları o kadar tanrısal değil. Bu ne anlama geliyor?
Bu konuşma kesin mi Yusuf kardeş? Tanrısal adamın evi ve çocukları her zaman kutsanmış mı olur?
Tanrısal bir adam olan Davut hakkında daha önce konuşmuştuk ama Tanrı'ya yakın olsa da onun zayıf bir noktası vardı. Evet, bu yüzden evi ve çocukları iyi değildi. Sanırım bu bize sadece tanrısal olmam gerektiğini değil, aynı zamanda hesaplarımın da doğru olması gerektiğini göstermektedir. Kiminle evlenmeliyim? Eğer İmansız olan bir kadınla evlenseydim, imansızlarla aynı boyunduruğa girmeyin.
İmansızlarla.
Yani evlilik Tanrı'dan değilse, kadın Tanrı'dan değilse, o zaman yanlışı seçmişimdir ve bunun sonucunu evimde biçeceğim demektir.
Karı koca inançlı olabilir ama çocukları için dua etmeyi ihmal edebilirler. Değil mi Yusuf kardeş?
Kesinlikle.
Bu insanlara görünmeyen gizli bir kısımdır.
Bir hata olacaktır, evet, evet.
İnsanlar karı kocanın imanlı olduğunu görebilir ama görülmeyen şey onların dua etmemesidir.
Çok doğru.
Çocukları için dua etmezlerse sonuç ev için olumsuz olacaktır.
Ve bu Davut'ta da oldu. Çocuklarını hiçbir zaman üzmediği, onları şımarttığı defalarca söylendi ama bu yanlıştı, evet.
Tamam. Teşekkür ederim Yusuf kardeş. Bölümün sonuna geldik ve seyircilerle konuyu değerlendireceğiz.
Rab sizi kutsasın.
Bugünkü bölümden ne öğrendik arkadaşlar?
Mezmur 126'daki şu genel ilke dikkatimi çekti. Gözyaşları içinde ekenler sevinç çığlıklarıyla biçecek. Buna göre evet, emek ve gözyaşı var ama sonra biçeceğim ve sevineceğim.
Önce emek, sonra da mutluluk.
Rab sevdiklerinin rahat uyumasını sağlar diyen ayet beni cesaretlendirdi. Tanrı vermeyi sever. Vermek almaktan daha iyidir.
Doğru.
Hristiyan çevrede İncil bilgisinin eksikliğinden dolayı harap olmuş birçok ev var. Ama gerçekten her anne ve baba İncil'i okuyup Rab'den korkarak ve onun hoşnutluğu içinde yaşayarak alabilecekleri bereketleri görselerdi, evleri bu duruma asla ama asla ulaşamazdı.
Evet.
Mutlu ev, tanrısal evle yakından ilişkilidir.
Teşekkür ederim. Tanrı sizi bereketlesin. Teşekkür ederiz Yusuf kardeş.
Rica ederim.
Sonraki bölümde devam edeceğiz.
قلبي اتعلق بيك، قلبي اتعلق بيك، قلبي اتعلق بيك وعنيا عليك. أنا مستنيك، أنا مستنيك، أنا مستنيك تمد لي ايديك. قلبي اتعلق بيك، قلبي اتعلق بيك، قلبي اتعلق بيك وعنيا عليك. أنا مستنيك، أنا مستنيك، أنا مستنيك تمد لي ايديك. قلبي تعلق بيك، انت كل ما ليا. قلبي تعلق بيك وبحبك يا فدية. قلبي تعلق بيك، انت كل ما ليا. قلبي تعلق بيك وبحبك يا فدية. ملجئي وحصني، صخرتي القوية، وفرحي دوما فيك، وفرحي دوما فيك. قلبي تعلق بيك، قلبي تعلق بيك، قلبي تعلق بيك وعنيا عليك. أنا مستنيك، أنا مستنيك، أنا مستنيك تمد لي إيديك. قلبي تعلق بيك، قلبي تعلق بيك، قلبي تعلق بيك وعنيا عليك. أنا مستنيك، أنا مستنيك، أنا مستنيك تمد لي إيديك.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.